Arkadaşlar merhabalar. Ee, yeni bir e, analizde ben neler yapıyorum da birlikteyiz. Ee, ezan okunuyordu. Ezanın bitmesini bekledim. Sizlere de biraz dinleteyim istedim. Ee, aziz Allah diyelim ve bakalım hemen işimize. Arkadaşlar şimdi ben neler yaptım onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki hem borsa hem kripto hem e, fonlar altın tarafında olsun, e, copy trading tarafı olsun, takip et kazan olsun, takip et kripto olsun. Finansal piyasaların her bölümünde bulunmaya çalışıyorum ve bu e, bulunduğum bölgelerle ilgili durumlarla ilgili olarak sizlere ne yap, ne yapmak istiyorlar, neler yapacaklar, e, bundan sonra ne, nasıl aksiyonlar alınır, bunlarla ilgili bilgi aktarıyor olacağım. Her yayını takip edin özellikle. Her yayını mutlaka kanalımızı takip edin. Profesyonel bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Şimdi endeks yükselecek dedik. Malımızı topluyoruz dedik. Endeks yükselişe geçti. yedi bin altı yüz dirençleri var, orada takılabilir. Ama yukarıda ne dedik? sekiz bin ve üstünü zorlayabileceği seviyeleri var. Devam ediyor mu? Ediyor. Yani yedi bin altı yüzlere bugün takıldı. Tamam, takıldı. Bir düzeltme yapabilir, takılabilir, sıkıntı çıkartabilir. Ama e, yedi bin altı yüzleri kırmasıyla sekiz bin ve üstünü görecektir arkadaşlar. Şimdi görmese belki burada bir düzeltme daha yapıp daha sonra tekrar görecektir. Şimdi endeksin durumu bu. Burada anlaşılmayan bir şey yok. Endeks yukarıları zorlayacak. Bir yere gitmeyecek. Bakın yukarıları zorlayacak. yedi bin altı yüz sekiz binleri görecek. Belki sekiz binin az üstünü görecek. Burada çok önemli değil. Sizin iyi primlenen hisseler, hisseleriniz olursa onlardan bir miktar nakite çıkmanız lazım. Niye? Çünkü endeks daha sonra yedi bin ve altı bin sekiz yüzleri görecektir arkadaşlar. Endeks e, piyasa aralığı şu anda yedi bin sekiz bin bandında, o şekilde düşünmeniz lazım. Bakın yazdık buraya altı bin sekiz yüze kadar da e, kayabilir. O yüzden bu yükselişlerde nakit ayırın. Bakın malınızın tamamını satın demiyorum. O yanlış bir şey. Burada e, iyi dinleyin, bakın doğru dinleyin. Malınızın yüzde otuzunu yüzde kırkını nakite çıkın. Niye? Aşağıda yedi bin ve altı bin sekiz yüze düşerse aynı malınıza takviye yaparsınız. Sonuçta endeks düşünce sizin hissenizde o yükseldiği yerden düzeltme yapar. Ha, satarken de kademeli satıyoruz arkadaşlar. Bir anda böyle malımızı boşaltmıyoruz. Ufak ufak yükseldikçe minik minik kar ediyorsanız karlı karlı. Şimdi gelelim e, benim duruma. Ben neler yapıyorum? Ben hisselerimi topladım. E, yükselişleri oldu. Bugün birazcık sattım çok iyi yükselenleri. E, düşenleri de yerine koydum. E, yükselişine devamını beklediğim için zaten zararım da yok. Yok denecek kadar az. yüzde iki buçuk arkadaşlar. Toplama maliyetim var biliyorsunuz. Buna zarar denemez. E, endeks hisseler çakıldı. Benim yüzde iki buçuk şu anda. Şu an an itibariyle yüzde iki buçuk civarı bir eksim var sadece. Yani ortalama hisselerim yüzde üç yapsa otomatikman yeni zirveye çıkıyorum. Zaten şu anda yaptığım kar da şey, e, eksi de ön, önceki karımın bir kısmı. Yani önceden yaptığım karın bir kısmından ben eksiye geçtim. Yani kardan zarardayım zaten. Onu biliyorsunuz. Çünkü benim param bir milyon altı yüz elli bin liraydı. Onun öncesinde beş yüz seksen bin liraydı zaten. bir milyon beş yüz seksen. Ben orada altmış yetmiş bin lira bir kazanç sağladım. Şu anda kırk bin lirası civarını e, eksideyim görünüyor. Yani şu anda borsa ile ilgili olarak anlaşılmayacak bir şey yok. Yukarıları zorlayacak endeks. Hisseler de yukarıları zorlayacak. E, nakitlerimizi ayır, e, ayırıyoruz. Bu yükseliş çünkü kalıcı bir yükseliş olmayabilir. Düzeltme olabilir. Burada önlem alıyoruz. Ama gelecekte endeksin dokuz ve dokuz bin ve on binleri var. Bilginiz olsun. Uzun vadeli bekliyorsanız dokuz bin on binleri var. Ama yedi binleri de var yani. yedi bin altı bin sekiz yüzlere de düşme riski var diyelim. Hani düşecek garantisi yok ama düşme riski var. Çünkü piyasa aralığı bu arkadaşlar. Sağ solu belli olmaz bu piyasaların. Önlem alalım. Gelelim kripto tarafına. Kripto tarafında arkadaşlar hala ben zirvedeyim. Zirvelerde dolaşıyorum. Ee, şu anda ben e, kriptolar düzeltme yapıyor. Ben paramı koruyorum. Kazanç değil, şu anda paramı korumam lazım benim. Ee, kazanmamam lazım bir şey. Paramı korumam lazım. Çünkü o da kar. Paramı koruyor muyum? Evet, süper. Harika gidiyor. Paramı kriptoda koruyorum. Peki kriptolarda neler beklenir? Arkadaşlar borsanın bu yedi bin altı yüz, sekiz bin ve üstü denemeleri olurken kriptolarda o sırada düzeltme yapacak. Kriptolarda da aşağı yönlü yoklamalar olacaktır arkadaşlar. Alım fırsatları verecektir. Çünkü borsa düzeltme yapınca da kriptolar yükselişe geçecektir. Ters e, korelasyon var şu anda. Ters hareket ediyorlar. E, dolayısıyla e, şimdilik bu, bu şekilde. Her zaman ters hareket etmezler. Bu ara bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, dolayısıyla arkadaşlar kriptolarda da acele etmeyin. Toplayıcı olun. Malınızı koruyun. E, daha doğrusu zararlarınızı hafifletin. Yukarıda çok iyi yükselen kriptolarınızı da yine yukarıdan verip aşağılara yazabilirsiniz. Kademeli toplayıcı olun. Acele etmeyin. Eğer isterseniz takip et e, kripto sistemimiz var. Daha doğrusu copy trading sistemimiz de var. Copy trading sisteminde ne var arkadaşlar? Biliyorsunuz ki e, borsacı Selim olarak ben bana belli bir meblağ bırakıyorsunuz. O meblağı ben e, sizin adınıza yönetiyorum hesabınızdan. E, sizin adınıza yönetiyorum. Evet. Şu anda kriptoların durumu bu. Aşağıları yoklayacak. Aşağılara dikkat edelim. E, panik satışlar olabilir. E, sağlam düşen coinler olabilir. Dikkatli olalım. Alım fırsatları yalnız. Acele etmeden toplayacağız yalnız. Hani direkt bütün parayla girmek doğru değil. Kademeli toplamak lazım. Borsa için ne dedik? Borsa yükselişte, e, o da yine geçici yükselişte altı bin, e, yedi bin altı yüz, sekiz binleri görmesini bekleyebiliriz. Hatta sekiz bin üstünde de bir miktar fazla yapabilir dedik. Gelecekte de dokuz on bini var dedik. Başka arkadaşlar neler yaptım? Altın durumuna bir bakalım. Altınlarımı ben tutuyorum arkadaşlar. Düzeltmeler olduğu zaman altın ekliyorum. Çünkü altının yükselişi de devam edecek. Altın olanlar, altın tutmak isteyenler, altının Giderken değil ki de düzeltme yaparken tercih ederlerse iyi olurlar. Altın kazandırmaya devam edecek her zamanki gibi. Bu aralar daha da iyi kazandırıyor. Biraz daha kazandıracak. Onu da söyleyeceğim nerede sıkıntı olabileceğini. Ee, o yüzden takipte olun. Onu da e, söyleyeceğim size. Ee, ben satar mıyım? Satmam. Ben biraz azaltırım belki. E, aşağıdan yerine koymak için altınlarımı. Altınlar da çok güzel. Oradan da çok güzel kar ediyoruz. Dolar durumunu soruyorsanız dolar arkadaşlar, dolar e, şu anda e, gelecekte kırk bini var doların. Öncelikli olarak bundan bahsedelim. Buralarda e, en son otuz nokta kırk kuruşta bir direnci vardı. Oranın üstünde kalması lazım bir ya da birden fazla gün. Eğer kalırsa doların yükselişi devam edecek. Yani o otuz birler diyebiliriz oraya. otuz birin üstünde kalması lazım. Ama doların yükselişi devam edecek arkadaşlar. kırk kuruşa buralarda yaparsa nacizane düzeltmeler olabilir. Ne olabilir? yüzde beşlik, yüzde onluk belki düzeltmeler olabilir. Döviz tarafında. Olmayabilir. Olma ihtimali var sadece. Alım fırsatı olur vesaire. Çünkü e, döv-, e, dolar şu anda yirmi lirayla kırk lira bandına girmiş oldu arkadaşlar. Doları da kırk lirada bekleyebiliriz. Doların artışı art-, altını da tetikleyecektir. Çıkartma maliyetleri altın, e, dolar üzerinden olduğu için altının altında ister istemez yukarıya baskılayacaktır. Hani aşağı baskılıyor ya, bu sefer yukarıya baskılayacaktır arkadaşlar. Çıkması yönünde. O yüzden altın yatırımı da iyidir. E, şu anda bütün, e, her şeye yatırım yapılabilir. Ama e, yatırım yaparken e, neye nereden alacağınızı iyi biliyor olmanız lazım. O yüzden takip et kazan var, isterseniz oraya gelebilirsiniz. Borsada takip et kazan sisteminde görüldüğü gibi zararımız yok arkadaşlar. Takip et kazan sistemimize de videonun açıklama kısmında Reyhan arkadaşımızın linki var. O Reyhan arkadaşımıza ulaşarak ister takip et kazana, ister takip et kriptoya katılabilirsiniz. İster borsa eğitimlerimiz var, onlara katılabilirsiniz. Katılabilirsiniz de katılabilirsiniz arkadaşlar. En azından sayfamıza katılırsınız, sohbetimize dahil olursunuz. Ee, hiçbir şey yapmasanız bile. Ben yine yorum kısmına Reyhan arkadaşımızın linkini yapıştıracağım. Sohbet sayfamızın linkini de yapıştıracağım. Peki Copy Trading ile ilgili çok kısa bir bilgi vereyim. Copy Trading'de şu anda başladığımız gün biraz e, biliyorsunuz pazartesi günü itibariyle başladık. O sırada zaten kriptolar düşüşe geldiği için şu anda toplama yönünde hareket ediyoruz. Bilginiz olsun. Yani şu anda e, toplayıcıyız arkadaşlar şu anda. Yani malımızı, e, paramızı yatırmadık şu anda kriptolara tamamını. Düştükçe kademeli topluyoruz. Biraz nazını çekeceğiz. Ondan sonra inşallah kriptolarda da para kazanacağız. Spot'ta paramı koruyorum. Burada da malımı topluyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Yarın da anlatacaklarım var. O yüzden kanalımızı takip edin. Profesyonel e, altın, dolar, efendime söyleyeyim borsa, her konuda bilginiz olsun arkadaşlar. Cumartesi günleri canlı yayınlarımız devam edecek. Cumartesi günleri de hisse analizlerimiz var biliyorsunuz ki. Oraya da mutlaka bekliyorum. Cumartesi yirmi ikide yapıyoruz arkadaşlar bu yayınlarımızı. Kendinize çok iyi bakın. Ee, en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Yarın e, oluyor en kısa zaman. E, hoşça kalın arkadaşlar. Sağ olun, var olun.